Arkadaşlar merhaba. 21. yüzyıl bilgi çağı olarak adlandırılıyor. Artık bilgi alınıp satılabilen, stoklanıp saklanabilen, ihtiyaç olduğunda raftan indirilip kullanılabilen bir değer, bir emtia. Aynı insan kaynakları, tabii kaynaklar ya da sermaye gibi ticaretin olmazsa olmaz temel unsurlarından bir tanesi. Pek çok ticari müessese, finans bölümü, insan kaynakları bölümü gibi data center'lar, bilgi merkezleri kurarak bilgiyi topluyor, stokluyor, ya kendi ticari faaliyetlerinde kullanıyor ya da bunu bir ürün haline getirip satıyorlar. Bizler de Global Business Council ailesi olarak Amerika'ya yeni gelmiş arkadaşlarımızın doğru bilgiye ulaşabilecekleri kurumları kısa videolarla tanıtmaya karar verdik. İlk videomuzda Amerika'nın yatırım ajansı olarak değerlendirebileceğimiz SELECT USA'yı seçtik. SELECT USA, Obama hükümeti tarafından Amerika'ya yabancı yatırımcı getirmek maksadıyla kurulmuş bir organizasyon. Yaptığı en büyük faaliyet, Haziran aylarında 3 günlük iş zirvesi. Bu iş zirvesinde Amerika'nın karar alıcılarıyla Amerika'ya yatırım yapmak isteyen insanları bir araya getiriyorlar. Bu zirvede küçük bir de fuar oluşturuluyor ve bu fuarda Amerika'nın 50 farklı eyaletinden, yani 50 farklı ülkenin yatırım ajansları stand açıyorlar. Amerika'ya yatırım yapmak isteyen insanlar bu standlarda ki uzmanlardan o eyalet hakkında geniş bilgiler alabiliyor ya da kendi yapmak istedikleri yatırım ya da ticareti o insanlarla konuşarak doğru eyaleti seçmeleri konusunda bilgi sahibi oluyorlar. Select USA'in yaptığı bu yatırım zirvesi sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'ne milyarlarca dolar yatırım geldi. Farklı eyaletler, farklı ülkelerden gelen yatırımcılara ev sahipliği yaptılar. Select USA'in web sayfası selectusa.gov adresinden ulaşılabilir. Geniş bilgiye ulaşabileceğiniz bu web sayfasının tamamını size anlatarak videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bu maksatla benim değerli gördüğüm ve sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm birkaç tane konuyu size görsel olarak anlatmak istiyorum. SELECT USA sayfasına gittiğiniz zaman 7 tane alt başlık sizi karşılıyor. Bunların birincisi neden Amerika? Neden Amerika'ya yatırım? Bununla alakalı alt başlıklarda pek çok bilgiye ulaşabilirsiniz. İlgililer bunu buradan takip edebilirler. Benim üzerinde durmak istediğim konulardan ilki sektörler ya da sanayiler.
Diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tarım yatırımı yapmak istiyorsunuz. Bu linke bastığınızda size kısa olarak önemli noktaların altını çizerek Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tarım sektörü hakkında çok genel bilgiler veriyorlar. Bu genel bilgilerden sonra yan sektörlerin durumu hakkında yine kısa kısa bilgiler alıyorsunuz ve federal hükümetin tarım sektöründe uyguladığı özel programlar ya da kaynakların ne olduğu hakkında ulaşabileceğiniz kurumlar hakkında bilgi veriliyor. Ve yine bu sayfanın altında tarım sektöründe faaliyet gösteren firmalara ya da yatırımcılara yardımcı olan kurumların bazılarının, önemli bazı kurumların ulaşabileceğiniz linkleri sunulmuş. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarımla alakalı bilgi sahibi olmak istiyorsanız çok genel bilgilere belki sadece bir tıkla ulaşabileceğiniz bir web sayfası. Daha ayrıntılara girmek isterseniz altta sunulan bu farklı kurumların web sayfalarından işte çiftçilik nasıl yapılır, süt üreticiliği ile alakalı durum nedir ya da işte hayvancılık ya da işte çiftçilikle alakalı bilgi almak isterseniz o kurumlara ulaşabileceğiniz linkler de burada bulunmakta. Siz kendi sektörünüzü seçerek bu sektör hakkında genel bilgi ve onunla alakalı kurumlara buradan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Üçüncü başlık verdikleri servisler. İki tane önemli servis veriyorlar. Bir tanesi dediğim gibi yabancı firmaların Amerika'da yatırımlarını kolaylaştırmak için bilgi ve saha desteği. İkincisi ise Amerika'daki yatırım ajanslarını yabancı yatırımcılar için cazip hale gelmesi için onlara bilgi desteği vermesi. Yaptığı faaliyetlerle alakalı bilgiye yine ilgililer buradan ulaşabilir. Ama benim üzerinde durmak istediğim kaynaklar bölümündeki iki tane alt başlık. Birincisi biraz önce bahsettiğim eyaletlerin yatırım ajanslarına ulaşma şansı. 50 tane farklı eyaleti tek tek gezmeye kalksanız, oralarda kısa bilgi almak için bu eyaletin yatırım uzmanlarıyla bir araya gelmek isteseniz, sadece 50 eyaletin her birinde birer gün geçirseniz bile 50 gününüze mal olur. Fakat bu biraz önce söylediğim zirve gibi bir zirveye katılırsanız 3 günde bütün o eyaletler hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bunun yanı sıra bu 50 tane farklı eyaletin yatırım ajanslarını sadece bir web sayfasının bir sayfası üzerinden ulaşabileceğiniz bir fırsat size sunuyor. Bütün eyaletlerin yatırım ajansları, onların sorumlu kişileri, adresleri, telefonları ve web sayfalarını rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir imkan sunan bu web sayfasında eyaletlerin bir tanesine isterseniz girip ne gibi bilgiler size verdiklerine bakalım. New Hampshire eyaleti geçen sene Amerika'da iş dünyasına en büyük fırsatlar sunan eyalet seçildiği için ben de New Hampshire'ınkini açtım. Mesela New Hampshire Yatırım Ajansı, eğer oraya taşınmak istiyorsanız size ne gibi imkanlar sunabiliyor? Nereden finans bulabilirsiniz? Emlakla alakalı nasıl destek alabilirsiniz? Ne gibi teşvikler var? Bir iş başlatmak istiyorsanız size ücretsiz işte destek verebilecek, tavsiyede bulunabilecek insanlarla sizi bir araya getiriyorlar. Ya da bir fona ihtiyacınız var, finansa ihtiyacınız var. Bunlarla alakalı nerelerle görüşebilirsiniz? New Hampshire'da işinizi büyütmek istiyorsunuz. Bunlarla alakalı size yardımcı olabilecek kurumlar ya da bilgiler. Bu şekilde sadece bir bilgisayar karşısında eyaletler hakkında genel bilgiler sahibi olma şansı sunuyor. Mesela New Hampshire'ın sayfasında New Hampshire eyaleti hakkında çok kısa bir videoyla pek çok bilgiye sahip olabilirsiniz. Biraz önce söylediğim gibi New Hampshire geçen sene Amerika'daki farklı kriterler üzerinde yapılan bir araştırmada ticari olarak en çok imkan sunan eyalet seçilmişti. Bu şekilde istediğiniz eyalette ya da bütün eyaletler hakkında bu web sayfasını biraz zaman geçirerek pek çok bilgiye sahip olabilirsiniz. Yine aynı kaynaklar altında rapor, programlar ve teşvikler bölümüne sizi götürmek istiyorum. Burada 4 tane farklı başlık altında size yardımcı olabilecek kurumlar ya da yapılar oluşturulmuş. Birincisi federal kurumların kendi arasında yatırımcılara nasıl yardımcı olacağını organize eden bir grup. Siz bir konuda yatırım yapmak istiyorsanız o konuda federal uygulamalar, düzenlemeler nedir? Bu kuruma girerek ya da bu kuruma bu soruları sorarak öğrenebilirsiniz. Ama benim asıl üzerinde durmak istediğim iki tane farklı başlık var. Birincisi federal programlar hakkındaki bilgi bankası. Buraya girerseniz burada farklı kategorilerde ya da sektörlerde size nasıl destek olabilecekleriyle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. Mesela Burada kategoriler içerisinde biz finans ve borçlanmayı seçelim. Amerika Birleşik Devletleri'nde federal olarak size finans ya da borçlanma konusunda yardımcı olabilecek kurumlar ya da yapılar hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Eğer bunun hakkında daha ayrıntılı bilgi sahibi olmak isterseniz linklerden o kurumlara, o da yapılar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ya da sektörlerle alakalı teşvikler ya da sektörlerle alakalı devletin uyguladığı programlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız enerji hakkında hangi programlar var enerjiyle alakalı ya da ne tür imkanlar size sunuyorlar, bunlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Diğer bir başlık ise eyaletlerin size sunabileceği teşvikleri bir bilgi bankasına bir araya getirmişler. Eyaletlerin sunduğu imkanları eyaletlerin harita üzerindeki yerlerine giderek rahatlıkla görebilirsiniz. Mesela Pennsylvania eyaletinde 80 tane farklı program uygulanıyor. 39 tane grant var. Eğer yaptığınız yatırım ya da ticaret bu grantlere uygunsa işte bir grant başvurusu yaparak belki yatırımınıza bir desteği çok rahatlıkla alabilirsiniz. Daha ayrıntıyı öğrenmek istiyorsanız eyaletin bu programlarla alakalı sayfasına sizi yönlendiriyor. İşte hangi programlar var isterseniz o web sayfasından devam edip daha ayrıntısını da bu web sayfası üzerindeki linkten ulaşabilirsiniz. Farklı bir eyalet Texas'a bakalım. Texas'ta size sunabilecekleri imkanlar, hangi programlar, yeni programlar oluşturulmuş. Yine sayfasına gittiğinizde size sunacakları bu program ve imkanların ayrıntılarına ulaşabileceğiniz linkler var. SELECT USA yatırım ajansı, Amerika Yatırım Ajansı sadece bilgisayar başında birkaç saat geçirerek Amerika'nın eyaletlerinin sizlere verebileceği imkanlar, teşvikler, federal hükümetten faydalanabileceğiniz programlar hakkında bilgi sahibi olabileceğiniz faydalı bir kurum ve bu web sayfası da sizin elinizin altında olması gereken farklı eyaletlerde iş yapmayı düşünen insanlar için, araştırmak için başlangıçta değerli bilgiler veren bir web sayfası. Bu programımızı da üzerinde durduğumuz SELECT USA 2020 yılında Covid-19 dolayısıyla zirveyi yapamadılar ama 2021 yılında yine Haziran ayında zirve yapmayı planlıyorlar.
Umarım gelecek yıl sağlık imkanları daha elverişli olur ve bu zirvede pek çok arkadaşımızla buluşup eyaletler hakkında bilgi sahibi olma fırsatımız olur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese işlerinde başarılar diliyorum.